Çekidemiri takılırken çoğu zaman çıkartalım Masum Bey. Bu demiri iptal etmek zorunda kalıyoruz. Neden? Bırakalım onu. Zaten araçların çekidemiri takmak için genellikle buralarda vida yerleri oluyor. Göreceksiniz şimdi. Sokuver bunu yerine. Tabii her araç buradan olmuyor. Mesela bir Volkswagen. Gördüğünüz gibi milimetrik. Öyle delmeymiş, biçmeymiş yok. Tamam. Yerine taktık şimdi çeki demirini. Orijinal vidaları. İlaçlayarak takıyoruz arkadaş vidalarını. Pembe bir leke göreceksiniz ilacımız. Sökmesini engellemek için.
Bunları sıktık mı yanları?
Böylelikle titreşimlerden, basit şeylerden.
Neyle sıktık Mahsun?
Onları toplarla sıktım ben abi. Şimdi tamponu toplayacağız. Kablo tesisatını çekeceğiz. İşimiz bitecek. Bu ithal bir çekidemiri. Normalde çekidemirleri siyah olur.